Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle ışık gölge tekniğini göreceğiz. Kara kalemde ışık ve gölge. Malzemelerimizi sıralayalım. Bir adet kurşun kalem, yumuşak uçlu olması önemli. Resim kalemi de tercih edebilirsiniz evinizde varsa. Bir adet resim kağıdı otuz beş çarpı yirmi beş yeterlidir. Bir adet de hemen buzdolabına koşup meyve ya da sebze almanızı istiyorum. Ne olabilir? Yarım domates olabilir, bir adet biber olabilir, patlıcan olabilir belki. Evinizde e, herhangi bir bulunan meyve ve sebzeden yararlanabilirsiniz. Ben sizler için limon tercih ettim. Yarım limonun kara kalem etüdünü yapacağım. Şimdi kara kalemin e, kısa bir ışık gölge e, konusunu üzerinden geçebiliriz. Evet, öncelikle bir tane kalıba ihtiyacımız var. Bir su bardağının ağzı olabilir, bir çay bardağının ağzı olabilir. Ben size örnek olsun diye şu şekilde çizimimi yapmak istiyorum. E, dairenin üzerinde göstereceğim ışık ve gölgeyi. Çünkü dairenin esnek bir çizimi var. Burada öğrendiğimizde dikdörtgen biçimlere, değişik formlara da aktarabiliriz öğrendiğimizi. Ee, önce ne yaptık? Dairemizi oluşturduk. Şimdi bunu bir düzlem üzerinde düşünelim, bir odada düşünelim. Evet, şuradan da camdan gün ışığını aldığımızı düşünelim. Ne olacak? Buradan nesnemizin üzerine ışık gelecek. Evet. Bu, bu yönden gelmiyor, bu yönden gelmiyor, bu yönden gelmiyor. Bu odanın içindeyse tek yönden ışık alıyor. Buradaki çizimi tek yönden alır şekilde çizeceğiz. Tabii ki iki yönden de alabilir ya da yapay ışığın altında nesneler farklı şekilde ışık gölgeye bürünürler. Evet, burada ışıklı kısmı belirledim. Şimdi nesnemin şu kısmı en ışık alan kısım olacak. Evet, o zaman ben buraya ışıklı kısım diyebilirim. Peki burası ne olacak? Işıklı kısmın hemen etrafında kalan kısım. Burası çok fazla ışığa maruz kalmıyor ama çok koyu gölge de değil. O zaman buraya orta ton derim. Ya da nesnemin ne, neyidir bu? Orijinal rengidir. Çok ışık alan kısımlar parlar ve beyaz kalır. Nesnemizin orijinal rengini burada göremeyiz. O yüzden burası orijinal rengi yansıtmaz ışıklı kısım. En parlak olan kısımdır. Şurası ışıklı kısım dedik. En parlak kısım. Şurası orta ton dedik. Peki geri kalan kısım ne olur? Işığı almayan. Burası genellikle koyuda kalır. Buna da biz koyu ton diyoruz. Işıklı kısım, ışık alan, orta ton, ortada kalan kısım ve koyu tonda hiç ışık almayan kısım diyebiliriz. Peki gölgemiz nereye düşer sevgili öğrencilerim? Gölgemiz ışığımızın tam aksi yönüne düşer. Şuraya düşmez. Çünkü ışığı ne yapıyor nesne? Önden alıyor ve arkaya doğru ışık almayan kısma gölgesi düşüyor. Şu şekilde de düşen gölge ifade edebiliriz. Düşen gölge. Işıklı kısım en çok ışık alan. Orijinal rengi orta ton diyoruz. Koyu ton hiç ışık almayan ve yere düşen iz düşümüne de düşen gölge diyoruz. Evet, ben daireyi seçtim. Dediğim gibi dairenin üzerinde çünkü yumuşak bir geçiş olması gerekiyor form olarak.
Evet sevgili öğrencilerim, ben şu şekilde limon etüdümü tamamladım. Neye dikkat ettim? Işık ve gölgeye dikkat ettim. Limonun yuvarlak formuna dikkat ettim. Işığı buradan alıyor limonumuz. Ee, gölgelendirmesini tamamladım. Ee, siz de seçtiğiniz bir meyve ya da sebzenin yarısı olabilir, bütünü olabilir. Ee, bu şekilde kara kalemden etüdünü yapıp bana gönderirseniz çok mutlu olurum. Başka bir çalışmamızda görüşmek üzere.